Aysima sormuş. Diyor ki hocam ben denemede bir soruda çok takılıyorum. O soruyu bir türlü geçemiyorum ve bu benim süreme çok yansıyor. Ne yapmam gerekiyor demiş Aysima. Hocam ne yapması gerekiyor?
Şimdi hocam yani turlama taktiğini herkes bahsediyor artık yani.
Hı hı.
Herkes konuşuyor. Yani bence hocam en önemlisi istiyorsan soruyu kaybet, istiyorsan soruyu çözme.
Evet.
Ama o zamanı 5 dakikanı, 3 dakikanı kaybetme.
Yukarıda bir video koyacağım arkadaşlar. Şimdi bu tarz konular genelde yapmak üzere olduğunuzu hissettiğiniz sorularda oluyor. Ya ben doğru gidiyorum bir türlü olmuyor diyorsunuz. Ve orada muhtemelen çok basit bir hata yapıyorsunuz ve denemeden sonra bunu fark ediyorsunuz. Şimdi bir eğitim var silah eğitiminde. Silahın boş olup olmadığını önce namluyu çekiyor bakıyor. Sonra emin olmak için kafasını çeviriyor. Sonra tekrar bakıyor. Sebebi şu. Çünkü bazen beyin görmek istediğini görür. O yüzden algıyı başka tarafa çevirip tekrar dönerse o zaman gerçekten boş olup olmadığını teyit etmiş oluyor. O yüzden Aysima, artık bundan sonra Aysima kuralım var. Aysima kuralı der ki çözemediğin soruda zaman kaybetmek yerine 3 soru sonra o soruya kesin döneceksin. Bu senin kuralın ya. Artık aklın orada kalmayacak. Aklın orada takılmayacak ve muhtemelen o soruyu sildiğin için aynı hatayı yaptığın şeyi bir daha dönüp yapmayacaksın. Yani namluyu çekmiş olacaksın, başka tarafa bakacaksın, sonra tekrar döneceksin. O yüzden bence bunu uygula. Aysima kuralı işe yarayacaktır.